Zaten ekonomik olarak belli bir seviyeye çıkmış olsa toplum bu sinir düzeyi de düşmüş olur. Çünkü karşılığında bu ülkede ekonomisi düşük olan insanların kaybedeceği hiçbir şey yok. Ondan dolayı.
Yani toplum olarak böyle miyiz? Öfkeli miyiz yani?
Ya öfkeli değiliz ama öfkeliyiz.
Yani bize bir yanlış yapıyorlardır, ondan öfkeliyizdir.
Başka sebep olmaz mı?
Yok, başka bir sebep.
Geçim sıkıntısına bağlıyorum ben yani. Son gelen zamlardan sonra insanlar geçinemiyor. Mesela son bu kira fiyatlarının artmasından dolayı ev sahibiyle kiracılar arasında yani cinayete varan olaylar yaşandı. Bu dram yaşanıyor. Hükümet bunları görmezden geliyor. Tek kafasını muhalefete takmış. Muhalefet şöyle, muhalefet böyle de. Yani ortada bir dram yaşanıyor. Kira sorunu. Kiralar 3000 liraya, 4000 liraya çıkmış. Yani buna devlet büyüklerimizin bir el atması lazım. Yoksa yani insanlar bu yüzden öfkeleniyor. Geçinemiyor, öfkeleniyor. Borç yapıyor. Yani borcunu ödeyemiyor, öfkeleniyor. Bir sürü sebep sayabiliriz ve başlıca öfkenin sebebi ben ekonomi olarak görüyorum.
Yani şu anda Türkiye Avrupa'ya göre en zor şartlarda yaşayan insanlarız. Her şey yani hesaplamaktan yani her şeyimize kısıtlı. Özgürlüğümüz dahi kısıtlandı. Avrupa o kadar yani diyorlar ki Almanya'da aynı, Fransa'da aynı. Bence değil. Şu anda en zor şartlarda yaşayan Türkiye.
Bundan dolayı da öfkeli miyiz?
Tabii canım. Karı koca arasında sorun para. İki arkadaş mesela şimdi çarşıya çıktık. Düşünüyorsun oturup bir yerde bir şey yiyeceksin. Hesabı ben mi ödeyeceğim, o mu ödeyecek? Acaba yanında para var mı yok mu? Her şey hesaplar olduk yani. 3 kuruş hesaplar olduk.
Eksik kaldığı yerde de öfkeleniyoruz.
Tabii canım mesela. Ondan sonra bir de arkadaşla çıkmak istemiyorsun. Eve geliyorsun, eşin sana yani isteklerine yeterli gelmiyor parasızlıktan dolayı. Eşinle tartışıyorsun. İşe gidiyorsun, patron senin istediğin maaşı vermiyor. Krizi bahane ediyor. Patronunla şey yapıyorsun, sorun yaşıyorsun. Bence bunun en büyük sebebi %99 para. Ekonomik yani. Şu anki kriz. Şu andaki ekonomik kriz diye düşünüyorum ben.
Valla Türkiye'deki insanlarda çok fazla hırs var. Bir kişi çalışıyor bir ailede. Evet. Sadece baba çalışıyor, çocuklar çalışmıyor, anne çalışmıyor. Bütün yük babanın üstünde. Ve herkes Avrupa'daki standartları bekliyor. Orada 16 yaşından itibaren çalışmaya başlıyorsun.
Biraz fazla yakın ama. Şöyle ben gideyim.
Yani ana sebep ekonomi mi?
Ana sebep Türkiye'deki insanların tembel olması. Sadece bir kişinin çalışıp Avrupa'daki standartlarda yaşamak istemesi. Yani burada çoluk çocuk, karı koca herkes gidip çalışsa aynı şartlar burada da var. Buradaki insanlarda tembellik var, kıskançlık var ve hırs var. Lütfen Avrupa'daki Türklerle uğraşmasınlar.
Siz yurt dışında mısınız?
Aynen, ben yurt dışındayım. Yani çalış senin de olur. Çalışana her yerde ekmek var. Türkiye'nin kıymetini bilsinler, doktorların kıymetini bilsinler. Biz orada yani çok zor şartlardayız. Lütfen bizimle uğraşmasınlar.
Yapısal da olabilir. Bulunduğumuz hayat şartları her zaman çok iyi değildi zaten. Ekonomide belki de tuz biberi oldu ama zaten bundan 10 yıl öncesinde de belki de ilk birinci değildik ama ilk beşteydik belki de yani. Öyle olduğunu düşünüyorum. Ya biraz daha bu yapısal olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Abi şimdi ben yorum yapmayayım, buna yorum yaparsam <laughs> birileri öfkelenebilir. Geçim sıkıntısından dolayı diyelim ya. Yani insanlar o yüzden öfkeleniyor. Sabah kalkıp çoluğuna çocuğuna istedikleri kıyafeti, istediği eşyayı alamıyorsa insan sinirlenir. Hani birilerine öfkelenir, o öfkelerini de dışarıya karşı yansıtır.